Dünya malı ve sevgisiyle, dünya malı hırsı, makamları hırsıyla yaşar hale geldi Müslümanlar. Mal mümine zararlı değil, bilakis mal mümine lazım. Ama öyle bir hale geldik ki sadece dünya varmışçasına, dünyadan başka hiçbir hayat yokmuşçasına, sanki hiç hesaba çekilmeyecekmişiz gibi yaşar hale geldik. Mal toplayalım, biriktirelim, yazlıklar, kışlıklar, arsalar, arabalar, altınlar, dolarlar, eurolar. Başka bir gayemiz kalmadı. İnsanlığın gayesi resmen dünya metasına döndü. Halbuki zenginlik de mümine lazım olan bir şey. Ama bunun sevgisine esir olmak yok. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh bir gün kendi meşguliyetleri arasındayken talebesi gelir. İmam-ı Azam çok zengin, tüccar, büyük tüccar. Gemilerle sağa sola mallar gönderebilen büyük bir tüccar. Bir gün dersleriyle, mütalasıyla uğraşırken talebelerinden biri geldi, dedi ki efendim gemilerinizin hepsi batmış fırtınada, denizde. Yani mallar yok olmuş, telef olmuş. İmam-ı Azam döner, tamam oğlum der. İşine devam eder. Aradan biraz zaman geçer, bir haber gelir ki aslında gemiler batmamış, hepsi karaya, menziline ulaşmış. Yine talebe gelir, der ki efendim önceki haber yanlışmış, gemiler selametle karaya ulaşmış. Tamam evladım der. Yine farklı bir tepki vermez. Battığında da çıktığında da verdiği tepki aynıdır. Daha sonra bu talebe hocasıyla baş başa kaldığında diyor, der ki efendim gemiler battı dediğimde de çıktı dediğimde de tepkiniz değişmedi. Ne battığına üzüldünüz ne çıktığına sevindiniz. Nedir bu iş diye sorduğunda İmam-ı Azam'ın cevabı resmen bir ibretlik, bize saatlerce dinleyeceğimiz vaaza eşdeğer bir nasihat. İmam-ı Azam buyurur ki evladım biz gemileri denize saldık, kalbimize değil. Biz gemileri denize saldık, kalbimize değil. Dünya malının var olması, dünya mallarımızın çoğalması hiç bize zararı yok. Makamımızın yükselmesi hiç bize zarar, zararı yok. Varsa burada zarar, dünya malının sevgisine esir olmak, makamlara esir olmak. Bir mümin iyi makamlara gelmeli, iyi makamlarda olursa milletine, devletine, ümmete en iyi hizmeti yapabilir. Çok malı olursa sık sık hacca, umreye gider vakti varsa, şartlar uygunsa. Fakirlere yardım eder, gençleri evlendirir, talebeler okutturur, Kur'an kursu, medreseler, hastaneler, okullar yaptırır. Ama bu malın esiri olmuş kimseler Sonunda hüsrana uğrayacak olan kimselerdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün bir hasırda, meşhur hepinizin bildiği hatıra, uyur. Hazreti Ömer başucunda, Efendimiz uyandığında bir bakar ki mübarek yüzlerinde hasır izi çıkmış. Hazreti Ömer ağlamaya başlar. Efendimiz sorar, der ki ya Ömer, niçin ağlıyorsun? Ne oldu? Ey Allah'ın Resulü, Kisra'yı, şunları bunları, büyük kralları düşündüm. Onlar bolluk içinde yaşarlar. Sen ki Allah Resulüsün, yatacak bir döşek yoktu da yattığın yerin izi, hasrın izi yüzüne çıktı de, diye duygusunu belirtir. Efendimiz Aleyhisselam buyurur ki onlar kendilerine nasip olacak olan nimetleri dünyada aldılar. Ya Ömer, istemez misin ki dünya onların, ahiret bizim olsun? Dünya malı çok ehemmiyetli bir şey olsaydı, Resulullah Aleyhisselam dileseydi sağ tarafında altından, sol tarafında gümüşten dağlar yürütecekti Allah. Ama Efendimiz ahireti seçti, Allah'ın rızasını seçti.